Yaşı 30'un üzerinde olanların rahatlıkla hatırladığı Fransa 98 Dünya Kupası turnuvanın bugünkü formatına kavuştuğu ilk organizasyon oldu. Daha önce 24 takımın katılabildiği kupaya artık 32 takım katılabiliyordu. Kıtaların katılım sayıları ise ufak değişiklikler hariç günümüze kadar güncelliğini korudu. Avrupa'dan 15, Güney Amerika ve Afrika'dan 5'er, Asya'dan 4, Kuzey, Orta Amerika ve Karayipler'dense 3 ekip Fransa 98'de mücadele etti. Tam bir yıldızlar geçidine sahne olan kupa, Alman futbolcu Lothar Matthäus'un da tarihe geçmesine sebep olacaktı. Matthäus bu kupayla birlikte 5. kez Dünya Kupası'na katılan tarihteki ikinci oyuncu oldu. Bir dönem ülkemizde Kayserispor'un teknik direktörlüğünü de yapan Robert Prosinecki ise Fransa 98'de futbolcu olarak Dünya Kupası tarihinde iki farklı ülke adına gol atan ilk oyuncu oldu. İtalya 1990'da Yugoslavya formasıyla Birleşik Arap Emirlikleri filelerini havalandıran Prosinecki, Fransa'daki Dünya Kupası'nda da Hırvatistan formasıyla Jamaika'ya gol atmayı başardı. Finalde Taffarel, Roberto Carlos, Cafu, Ronaldo, Bebeto ve Rivaldo gibi yıldızlarıyla turnuvanın en büyük favorisi olarak gösterilen Brezilya'yı 3-0 yenen ev sahibi Fransa ilk dünya şampiyonluğunu yaşadı. Turnuva boyunca kalesinde sadece 2 gol gören Fransa, dominant ve fizik gücüne dayalı oyunuyla da dünya futbolunda yeni bir dönemin başlangıcının habercisi olmuştu. Fransa milli takımının bir diğer özelliği ise bünyesinde Desailly, Thuram, Vieira, Anelka, Henry ve Zidane gibi Afrika kökenli futbolcuları barındırmasıydı. Afrika kıtası adeta bir zamanlar kendilerini köleleştiren ve sömürgeleştiren Fransa'yı dünya şampiyonluğuna taşımıştı. Hepimiz için çok ayrı bir yeri olan 2002 Dünya Kupası, Türkiye'nin 48 yıl sonra Dünya Kupası finallerine katıldığı organizasyon oldu. Güney Kore ve Japonya'nın ev sahipliği yaptığı 2002 Dünya Kupası aynı zamanda Asya kıtasında düzenlenen ilk turnuvaydı. Maçların Türkiye saatiyle öğleden önceye denk gelmesinden tutun da Ümit Davala'nın turnuvaya damga vuran saç stiline ve İlhan Mansız'ın Roberto Carlos'a attığı inanılmaz çalıma kadar birçok ilginç hikayesiyle hafızalarımıza kazındı. Kore-Japonya 2002, Türk insanının coşkuyla ve özlemle hatırladığı bir turnuva olacaktı. C grubunda Brezilya, Costa Rica ve Çin'le eşleşen millilerimiz ilk maçına Brezilya karşısında çıktı. Yıldızlar topluluğu Brezilya ile başa baş bir oyun oynayan Türkiye, Hasan Şaş'ın attığı golle 1-0 öne geçse de maçı 2-1 kaybetmekten kurtulamadı.
Ama maça damga vuran olay Brezilyalı Rivaldo'nun ayağına gelen topu sanki yüzüne gelmiş gibi göstererek takımımızı 10 kişi bırakmasıydı. Türkiye'de çok yoğun bir taraftar kitlesine sahip olan sambacılar bu maç sonrası negatif duyguların da hedefine gelmişti. Gruptaki ikinci maçımızdaysa Costa Rica ile 1-1 berabere kaldık. Böylece Çin'le oynayacağımız son maçı kazanmamız durumunda Brezilya-Costa Rica maçının sonucuna göre tarihimizde ilk kez Dünya Kupası gruplarından çıkma şansımız olacaktı. Yerel basınımızda Brezilya'nın hem coğrafi yakınlık hem de Türkiye ile oynadıkları maçta çıkan olaylar sebebiyle yenileceği ve üst tura Costa Rica'yı taşıyacağına dair haberler çıktı. Ancak Sambacılar son maçlarında Costa Rica'yı 5-2 yenince Çin karşısında 3-0 galip gelen millilerimiz üst tura çıkmayı başardılar. Grup aşamasının sürprizi ise son Dünya ve Avrupa şampiyonu Fransa'nın gruplarda gol atamadan bir beraberlik ve iki mağlubiyet alarak turnuvaya veda etmesiydi. Fransa'nın başlattığı bu akım sonraki turnuvalara da yansıyacak ve şampiyonun laneti olarak kayıtlara geçecekti. Son 16 turunda ev sahiplerinden Japonya'yı Ümit Davala'nın golüyle 1-0 yenmeyi başaran Türkiye, böylece yarım yüzyıl sonra katıldığı kupada çeyrek final oynama başarısını yakaladı. Türkiye, Dünya Kupası'nda oynadığı futbolla taraflı tarafsız herkesin sempatisini kazanıyor ve sessiz sedasız zirveye doğru yaklaşıyordu. Ancak ülkemizde de büyük bir sevinçle karşılanan bu başarı aynı zamanda teknik direktörümüz Şenol Güneş hakkında çıkan seviyesiz ve yersiz haberlerin de gölgesinde kalacaktı. O dönem yerel basınımız Şenol Güneş'i hep aynı takım elbiseyi giymesinden saç stiline kadar futbol dışı birçok konuda eleştiriyor, ortadaki büyük başarı yerine saçma sapan detaylara odaklanıyordu. Şenol Güneş ve milli takımsa tüm bu eleştirilere daha büyük başarılarla cevap verecekti. Çeyrek finalde rakip Afrika'nın yükselen yıldızı Senegal'di. Büyük heyecana sahne olan maçın normal süresi 0-0 berabere bitince uzatma dakikalarına geçildi. O dönem altın gol uygulaması olduğundan uzatma dakikaları günümüze kıyasla daha heyecanlı geçiyordu. İlk uzatma devresinin 4. dakikasında İlhan Mansız'ın ayağından golü bulan millilerimiz altın gol kuralıyla yarı finale çıkmayı başardı. Türkiye'de yer yerinden oynamıştı adeta. Sevinç gözyaşları ve coşku bir arada yaşanıyor, Türk insanı makus talihini yenmenin gururunu yaşıyordu. Yarı finalde rakip dünya futbolunun en büyüğü Brezilya olsa da millilerimizin bize aşıladığı güven duygusu finale kadar çıkacağımız, hatta kupayı bile kazanacağımızın umudunu vermişti. Ama Brezilya'yla yine başa baş bir oyun sergilesek de Ronaldo'nun pis burunla attığı gole engel olamayınca bu güzel rüyanın da sonuna gelmiştik.
Turnuvanın bizim adımıza tesellisi ise üçüncülük maçında yaşandı. Bu maçta turnuvanın bir diğer sürprizi Güney Kore ile eşleşen Türkiye henüz 9. saniyede Hakan Şükür'ün golüyle 1-0 öne geçti. Bu gol aynı zamanda tüm Dünya Kupaları tarihinin en erken golü olarak tarihe geçecekti. Büyük bir fair play havasında geçen maçı 3-2 kazanan Türkiye, böylece ikinci kez boy gösterdiği kupada dünya üçüncüsü oldu. Maçtan sonra ise Türk ve Kore milli takımlarının kol kola tribünleri selamlaması Dünya Kupası'nın en güzel anlarından birinin yaşanmasını sağlıyordu. Türkiye'yi eleyen Brezilya ise finalde de Almanya'yı 2-0 yenince 5. kez dünya şampiyonluğu yaşadı. Sambacıların bu şampiyonluğu aynı zamanda bizim adımıza da ilginç bir istatistiği ortaya çıkardı. Türkiye tıpkı 1954 Dünya Kupası'nda olduğu gibi turnuva boyunca sadece şampiyon olan takıma yenilmişti. Almanya'nın ev sahipliği yaptığı 2006 Dünya Kupası modern zamanların ilk yıldızlarının da son turnuvası oldu. Brezilyalı Ronaldo ve Fransız efsane Zidane'ın son kez sahne aldığı organizasyonun ilk günleri, turnuvanın resmi futbol topu olan Adidas Teamgeist'in eleştirilerin odağında oluşuyla hatırlanacaktı. Özellikle kalecilerin havada olağan dışı yön değiştirmesi sebebiyle eleştirdiği futbol topu, yeni dünyanın yeni teknolojilerinin kullanıldığı ilk resmi futbol ürünü olarak tarihteki yerini aldı. 2006 Dünya Kupası özellikle final maçında yaşananlarla hafızalarımıza kazındı. Zidane ve Materazzi'nin karşılıklı golleriyle 1-1 devam eden İtalya-Fransa finalinde Zidane'ın Materazzi'ye attığı kafa ve gördüğü kırmızı kart eşine az rastlanır olaylardan olmuştu. Söylentilere göre bir pozisyon sonrası Materazzi Zidane'a yaklaşmış ve kız kardeşine küfür etmişti. Zidane bunun üzerine soğukkanlılığını koruyamamış ve Materazzi'yi bir kafa darbesiyle yere indirmişti. Maç 1-1 bitince seri penaltı atışlarına geçildi ve penaltı atışlarını kazanan İtalya 4. kez dünya şampiyonluğuna ulaştı. Maçtan sonra Materazzi'nin Zidane'ı bilerek tahrik ettiği, bunun planlanmış bir hareket olduğu iddia edildi. Ama dedikodular bir yana, tarihin gördüğü en iyi oyunculardan olan Zidane, son turnuvasında hiç de istemediği şekilde hatırlanmaktan kurtulamamıştı. Güney Afrika'daki 2010 Dünya Kupası ile Afrika ilk kez bu büyük organizasyona ev sahipliği yaptı. Son şampiyon İtalya, Fransa'nın başlattığı laneti devam ettirerek grubundan çıkamadı. 2010 Dünya Kupası'nın en çok ses getiren olayı ise Vuvuzelalar oldu. Güney Afrika'ya özgü bu üflemeli çalgı çıkardığı yüksek ses nedeniyle televizyon başında maçı seyreden seyirciler tarafından tepki çekti. Ama yine de turnuva boyunca bu sese maruz kalmaktan kurtulamadık.
Son yılların en sıkıcı geçen turnuvasında maçlar çok kısır skorlarla geçerken seyir zevki de düşüktü. İspanya, tiki-taka futbol anlayışının zirvesini Güney Afrika'da yaparken bu kısır turnuvada rahat bir şekilde finale kadar çıkmayı başardı. Normalde atak olan futbol ekolünün aksine defansif bir oyun sergileyen Hollanda ise Messi ile Arjantin'i saf dışı bırakarak finale adını yazdırdı. Finalde Robben, Casillas'la karşı karşıya kaldığı pozisyonda golü atsa Hollanda yeni futbol anlayışıyla şampiyonluğa da uzanacaktı. Ancak Robben golü kaçırınca bu pozisyon karşılaşmanın kader anı oldu ve maç uzatmaya gitti. Uzatmada sahneye çıkan Iniesta attığı golle kupayı İspanya'ya getirdi. İspanya böylece orta sahayı kalabalık tuttuğu, Xavi ve Iniesta'nın pas oyununa dayalı sistemiyle tarihinde ilk kez Dünya Kupası şampiyonluğunu yaşamış oldu. 2014 Brezilya, Sambacıların 1950'den sonra ikinci kez ev sahipliği yaptığı organizasyon oldu. Turnuva başlamadan önce Brezilya'da yaşanan kupa karşıtı eylemler ve işçilerin grev yaptığı gösteriler FIFA'yı endişeye sürüklese de korkulan olmadı ve altyapı çalışmaları zamanında yetiştirildi. Ancak yaşanan ekonomik kriz ve işçilerin kötü çalışma şartları maçlar başlamadan önce Brezilya'nın çok yoğun şekilde eleştirilmesine sebep olacaktı. Eleştiriler maçların başlamasıyla birlikte yerini yeniden Dünya Kupası heyecanına bıraktı. Yeni yıldızları Neymar'ın önderliğinde yarı finale kadar zorlanmadan gelen Brezilya, Neymar'ın sakatlığı sebebiyle oynayamadığı Almanya maçında tıpkı 1950'deki Maracana faciasında olduğu gibi büyük bir travma yaşayacaktı. Türk kökenli Mesut Özil'in liderlik ettiği Almanya, Brezilya'ya çok ağır bir yenilgi yaşattı. Sambacıların göze hoş gelen, şova dayalı futbol anlayışı, Panzerlerin sistematik ve disiplinli oyun anlayışı karşısında kelimenin tam anlamıyla sürklase oldu. Almanya ev sahibi Brezilya'yı 7-1 gibi sansasyonel bir skorla yenerek kupanın dışına itti. Bu skor aynı zamanda Brezilya'nın kupa tarihindeki en ağır yenilgisi olarak tarihe geçti. Turnuvanın bir başka ilginç olayı ise son şampiyonun yine gruptan çıkamamasıydı. Şampiyon olan takımın sonraki turnuvada başarısız olma geleneği devam ediyordu. Finalde Messi ile Arjantin'i uzatma devresinde attığı golle 1-0 yenen Almanya dördüncü kez dünya futbolunun zirvesine çıktı. Bu zafer aynı zamanda Avrupalıların Amerika kıtasında kazandıkları ilk Dünya Kupası olarak kayıtlara geçti.
Rusya'nın ev sahipliğinde 2018'de düzenlenen turnuva, Doğu Avrupa'da düzenlenen ilk Dünya Kupası oldu. Son şampiyon Almanya, kupanın lanetini devam ettirerek grubunu son sırada bitirdi ve turnuvaya erkenden veda etti. Mısırlı kaleci Essam El Hadari ise 45 yaşında katıldığı Dünya Kupası'nda en yaşlı futbolcu unvanını Kamerunlu Roger Milla'dan alarak tarihe geçti. Futbolda yeni bir dönemin başlangıcı olan 2018 Dünya Kupası, video asistan hakem uygulamasının da kullanıldığı ilk Dünya Kupası oldu ve devamında ülkelerin federasyonları da bu sistemi uygulamaya başladılar. Turnuvada tam bir Fransa fırtınası esti. Afrika kökenli Kante, Mbappe, Dembele gibi birçok futbol yıldızına sahip olan Fransa, zorlu bir fikstüre rağmen finale kadar çıkmayı başardı. Finaldeki rakipleri ise turnuvanın sürpriz takımı Hırvatistan olmuştu. Hırvatistan, grup aşamasından sonra karşılaştığı rakipleri ya uzatma dakikalarında ya da penaltılarla eleyerek tam bir turnuva takımı olduğunu ispatlamıştı. Ancak finale kadar yanlarında olan şans güçlü Fransa karşısında işe yaramayacaktı. Rakibini 4-2 yenen Fransa, tarihindeki ikinci şampiyonluğunu büyük bir coşkuyla yaşamış oldu. 2018 Dünya Kupası Messi ve Ronaldo'nun da prime dönemlerinde oldukları son turnuvaydı. Yıllarca futbolun tartışmasız en iyi iki futbolcusu olan Ronaldo ve Messi artık yavaş yavaş yerlerini yeni isimlere bırakmaya hazırlanıyorlardı. Bir sonraki turnuva ise final maçıyla eski ve yeni bu iki jenerasyonun karşılaşmasına şahitlik edecekti.